Herkese merhaba, ben Sezer Saykal, motosiklet sürüş teknikleri eğitmeniyim. Arkadaşlar yoğun istek üzerine yorumlara göre bugün size scooter anlatacağız. Scooter'ın motosikletin motor kısmını, teknik verilerinden bahsetmeyeceğim. Motosikletin kullanım amacına göre scooter çeşitlerinin manevra kabiliyetlerinden, trafikteki uygulayacağınız tekniklerden, dar alanda manevralarından bahsedeceğim. Dar manevralar, dairesel manevralar, bir tane virajımız ve bir tane de engelden kaçma parkurumuz olacak. Bu parkurları uygulayacağız ve bu tekniklerden bahsedeceğiz. Scooterların trafikteki avantajları ve dezavantajlarından bahsedeceğiz. Oturuş pozisyonundan bahsedeceğiz. Yine fren ve gaz kontrolünden bahsedeceğiz. Şimdi scooterlarla ilgili küçük bir bilgi verelim. Scooter, İtalyanların 2. Dünya Savaşı'nda eski uçaklardan imal ettikleri söyleniyor. Arı vızıltısı demek İtalyanca'da. Scooterlar özellikle İtalyanlardan sonra tüm markaların üretim bandında dünyada en çok kullanılan motosiklet tipi scooterlar. Genellikle şöyle bir anlayış var. Bir scooterla başla, sonra büyük motosiklete binersin. Scooter işte önce scooterla bir alış motosiklete, sonra diğer motosiklet tiplerine geçersin gibi bir anlayış var. Ama bana sorarsanız scooterlar bir motosiklet çeşididir. Kullanım amacına göre bir motosiklet çeşididir. Ayrı bir motosiklettir. Herhangi bir motosikletin başlangıcı veya sonu değildir. Ama ben genellikle kursiyerlerime şunu öneriyorum. Öncelikle manuel bir motosiklette, normal standart bir motosiklette motosiklet sürmeyi öğrensinler ve bunun eğitimini alsınlar. Ardından kullanacaklarsa scooter kullansınları öneriyorum. Çünkü biliyorsunuz ki scooterlarda bir debriyaj kullanımı söz konusu değil. Artı scooterların şöyle bir durumu daha var. Oturuş pozisyonu ve kullanım şekline göre normal motosikletlere göre çok fazla değişkenleri var. Örneğin ortada bir depo olmadığı için motosikleti bacaklarımızla tutamayacağımız için yük kollara binecektir. Yani tüm manevrayı aslında kollarla ve gerekirse de ayak yardımıyla manevra yapacağız. Şimdi benim burada size söyleyeceğim birkaç püf nokta var dikkat etmeniz gereken. Eğer bir başlangıcı olsun, şehir içinde kullanayım diye bir scooter aldıysanız elinizin altında bir debriyaj olmadığı için, yani motosikletin gidiş ivmelenme gücünü ortadan kaldıracak bir debriyaj olmadığı için frenleme yaparken mutlaka 4 parmak fren kullanın. Çünkü iki parmak fren kullanırken gazı açık unutursanız debriyaj olmadığı için motosiklet gitmeye devam eder. O yüzden genellikle 4 parmağı öneriyorum scooterlarda. Artı siz panik halinde gazı açık unuttunuz ve acemisisiniz motosikletin. Motosiklet gitmeye devam etti. Bu arada frenleri kullansanız dahi motosiklet hala itme gücünde olacaktır. O yüzden buna da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Yine bir bilgi verelim. Scooterların teker çapları küçük oldukları için Yoldaki tüm hata ve kusurları daha çabuk algılarlar. Yani örnek verecek olursak yumruk kadar bir taş düşünün. Bu taşı araba tekeriyle mi geçmek yoksa traktör tekeriyle mi geçmek? Traktör tekeriyle geçtiğiniz zaman, yani büyük tekerle geçtiğiniz zaman o taşı hissetmezsiniz bile. Motosikletlerde de aynı. Teker çapı küçüldükçe yoldaki tüm kusurları daha fazla hissedersiniz. Artı teker çapı küçük olduğu için manevra kabiliyeti daha düşüktür. Teker çapı küçük olduğu için kayma ihtimali, yani motosikletin ani manevrada altınızdan çıkma ihtimali daha yüksektir. O yüzden scooter kullanıcılarına biraz daha dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum. Oturuş pozisyonu gereği bazen görüyorum çok öne oturuyor bazı arkadaşlar. Bazen de çok geriye oturanları görüyorum. Bence rahat olduğunuz bir pozisyonda gidonun bacağınıza değmeyeceği bir düzende oturmanızı tavsiye ederim. Scooterların avantajlarına gelince, hep dezavantajlarından bahsettik ama avantajlarına gelince, 1. Yakıt gereği daha maliyetsiz ve daha uygun iaşesi var. 2. Küçük olduğu için şehir içerisinde manevra ve bir anda A noktasından B noktasına gitmekte size kolaylık sağlayabilir. 3. Koltuğun altındaki bagaj, top case, öndeki boşluk ve küçük cepler dolayısıyla malzemelerinizi koyabileceğiniz yerler var. Diğer motosikletlerde olmayan cepleri var. Artı çoğu kez görüyorum işte yağmurda, soğukta işte bacakları kapattığı için rüzgarı alması, ayakların ıslanmasını veya soğuğu almasını engeller gibi birçok avantajı var. Hatta bazı skuterlarda kalorifer gibi motor sıcağını ön taraftan veren kanallar yapıyorlar. Ayakları kışın sıcak tutmak için. Skuterlar, maxi skuterlar daha büyük gördüğümüz işte X-Max 400 gibi, Suzuki Burgman gibi daha büyük maxi skuterlar görüyoruz. Hatta DCT motosikletleri de bu sınıfa ekleyebiliriz ama daha sonra anlatacağım yine onu detaylı. Özetle şöyle arkadaşlar, skuterlar normal vitesli motosikletlerin başlangıç motoru değildir. Scooter bir motosiklet çeşididir. Kullanım amacına göre çeşitlidir. Eğer kullanım amacınıza uygunsa scooter kullanabilirsiniz. Ama tipi, modeli, markası, kullanım amacı ne olursa olsun kesinlikle eğitim almanızı tavsiye ediyorum. Biraz önce bahsettiğim gibi küçük olmasından, teker çapının küçük olmasından, oturuş pozisyonu, bacaklarınızla motosiklete hakim olamayacağınız için yüklerin kola binmesinden kaynaklı dezavantajları var. Ancak yakıttır, iaşedir, malzeme koymak, şehir içerisinde pratik olması, park sorunun olmaması gibi de avantajları da var. Ben bugün size bunun manevra kabiliyetini ve manevra yaparken nelere dikkat edeceğinizi söyleyeceğim. Unutmayın ki skuterlarda sol elde debriyaj yok. O yüzden debriyajınız olmadığı için yapacağınız her manevrada gazı açık unutursanız motosiklet gitmeye devam eder. Gaz kontrolünüzü sağlam alışmanız lazım ve mutlaka frenleme yaparken de gazı bırakıp frenleme yapmanız lazım. 4 parmak freni öneriyorum skuterlarda.
Arkadaşlar bu arada scooter kullanıcılarında en büyük gördüğümüz dezavantajlardan bir tanesi de şu. Scooter olduğu için ya scooter'dır, küçüktür, ne olacak deyip ekipmandan vazgeçebiliyorlar. Arkadaşlar rica ediyorum, motosiklet motosiklettir, ekipman ekipmandır. Tüm motosikletlerde ekipmanınızı giymenizi, kaskınızı tam takmanızı tavsiye ediyorum. Son zamanlarda bu elektrikli küçük kiralanan scooterlar, onların da adı scooter. Onların kazalarını çok sık görüyoruz. Sırf ekipmansızlıktan ciddi sorunlar yaşanabiliyor ki basından da görüyorsunuz. Arkadaşlar hiç unutmayın, yürürken bile düşseniz canınız ne kadar yanıyor ki bu motosikletler 100-120 km hıza çıkan motosikletler. Scooter diye daha az tehlikeli değil. Yine tehlikeli. O yüzden ekipmandan vazgeçmeyelim. Şu anda motosikletle parkurumuza gireceğiz ve manevra kabiliyetlerini deneyeceğiz. Diğer eğitimde bahsettiğim gibi, diğer tüm eğitim videolarında bahsettiğim gibi manevra yaparken yine konumlanmamız ve bakışlarımız aynı skuterla. Tabii ki debriyaj olmadığı için bazı hareketleri arka fren desteğiyle yapmanız gerekecek. Bakışlarımız aynı. Konumlanma, bakış, hızlanma aynı. Yine konumlanmamız aynı. Daireye geldim, konumlanmaya baktım. Bakışımla birlikte konumlanmam ve hızlanmam aynı. Çıktım. Yine bir 8 çalışmamız. Gidonla döndüm. Yine kontrole destekledim. Manevra kabiliyetimiz. Engeli gördüm. Sağından ya da solundan kaçtım. Ön fren, arka fren kombine yaptım ve durdum. Baştan bir daha uygulama yapalım. Geldim. Sağa açıldım, sola döndüm bakışla. Sola açıldım, sağa döndüm bakışla. Sağa açıldım. Bakışımla birlikte sola döndüm. Tabi ayaklarımla destekliyorum. Ön fren, arka fren koordinasyonu yapıyorum. Hızlandım.
Bu arada arka fren ve ön freni kombine kullanın. Kombine fren kullanmanızı tavsiye ediyorum. Düşük hızlarda arka freni daha sık kullanın arkadaşlar. Diğer eğitimde de anlattığım gibi ön freni sert kullandığınızda düşmenize neden olur. Ön freni sert bastığınızda kontrolsüz bir duruşa neden olabilir. O yüzden arka fren kontrolüyle yapıyoruz. Duraklamalarımız da aynı. Arka fren kontrolü. Tamamen koordinasyon arka fren. Evet arkadaşlar, şimdi bir başka motosikletle yine parkur denemesi yapıyoruz. Peugeot Django'yla. Bakışlarımız yine aynı. Manevra kabiliyetimiz aynı. Yine ön fren arka fren koordinasyonu yapıyoruz. Konumlanmamızı ayarladık. Tabii teker çapından dolayı bir tık daha bunun manevra kabiliyeti diğerine göre daha iyi. Ne kadar teker aralığı uzun olsa da teker çapından kaynaklı manevra kabiliyeti biraz daha iyi bunun. Bakışa dikkat ediyoruz. Virajımıza girdik, konumlanmamızla birlikte hızlandık. Engelden kaçtık ve durduk. Arkadaşlar şimdi Yamaha'nın X-Max modelini deniyoruz. Diğer motosikletlere göre biraz daha maxi scooter bu. Konforu biraz daha iyi. Sele konforu. Tabii ki manevra kabiliyeti lastik aralığından dolayı, iki lastik arasındaki aralıktan dolayı biraz daha diğerlerine göre daha zor görünse de manevra kabiliyeti yine bakışlarla, arka fren kontrolüyle manevra kabiliyetlerinizi geliştirebilirsiniz. Sağa doğru açıldım. Bir dairesel hareket çalışıyorum. Ayaklarımla ve ellerimle kontrayla dönüşümü yaptım. Hızlandım. Manevramı gerçekleştirdim. Bakış. Hızlandım. Bakış. Viraja girdim. Hızlandım.
Engelden kaçtım ve durdum. Tabii bir tık daha dengesi bunun bir tık daha iyi diğerlerine göre. Arkadaşlar bugün skuterlardan bahsettik. Bir Vespa, bir Peugeot Django ve bir Yamaha X-Max ile manevra uyguladık. Dar alanda dönüşler, köşe dönüşleri, dairesel hareketler, viraj ve engelden kaçma parkuru denedik. Burada dediğim gibi özetle şuna dikkat edeceğiz. Bir oturuş pozisyonumuza dikkat edelim. Kollara yük binecektir. Debriyajımız olmadığı için frenlemelere dikkat edelim. Düşük hızlarda arka fren kontrolüyle uygulamalar yapalım. Ani duruşlarda özellikle manevra esnasında sert ön fren kullanırsanız düşmelere neden olabilir. Birçok uygulamada arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Scooterlar bir motosikletin başlangıcı, alıştırma için çalışılacak araçlar değildir. Scooterlar ayrı bir sınıftır ve oturuş pozisyonu, kullanım amacı, manevra kabiliyeti diğer motosikletlere göre farklıdır. Çalışma sistemleri de diğerlerine göre farklıdır. Teker çapları küçük olduğu için biraz daha dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ben Sezer Saykal, motosiklet sürüş teknikleri eğitmeniyim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.